Şimdi değerli izleyicilerim, Avrupa'da bir bakteri maalesef yayılıyor. Bu tabi bakterinin yayılması ölümleri de artırıyor. Bunun nedeni ise maalesef antibiyotiklere karşı insanların daha duyarsız olması. Son dönemde antibiyotiklerin duyarsız bir şekilde kullanılması. Bu da Avrupa'da son dönemde yayılan bu bakteriyi önlemekte doktorları sıkıntıya düşürüyor.
Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi özellikle karbapenem grubu antibiyotiklere dirençli bakterilerin artışına karşı uyarıda bulundu. Özellikle bağırsakta doğal olarak bulunan bazı bakterilerin artık ölümcül enfeksiyonlara neden olabildiği belirtiliyor. Bu bakteriler zatürre ve kan zehirlenmesi gibi ciddi hastalıklara yol açıyor ve antibiyotiklerle tedavi edilmeleri giderek zorlaşıyor. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi bu bakterilerin artık etlerde de tespit edildiğini ve hayvanlardan insanlara geçme riski olduğunu belirtti.